Aksaklıklarla başlayan uzaktan eğitim ihtiyacı karşılıyor mu? Öğrenciler ne gibi sıkıntılar yaşıyor? Uzaktan eğitimin velilere maliyeti ne oldu? Bu soruları halka sorduk. Bakalım nasıl cevaplar verilmiş.
Aksaklıklarla başlayan uzaktan eğitim ihtiyacı karşılıyor mu? Öğrenciler ne gibi sorunlarla karşılaşıyor? Uzaktan eğitimin maliyeti velilere ne oldu? Bu soruları halka soracağız. Bakalım cevapları nasıl alacağız?
Çocuklar evde, televizyonda sürekli olarak birebir anlatılıyor ama birebir çocuklarla yapılan eğitim aynı olmuyor.
Yüz yüze eğitime geçmeyi umuyoruz.
Faydalanamıyor. Benim evimde 3 tane çocuğum var. Hepsine de ayrı ayrı tablet veya bilgisayar lazım oluyor. Maddi durumumuz ortada. Nasıl olacak bilmiyoruz. Sadece bir tanesini alabildim. EBA'ya çocuğumun bir tanesi girdiği zaman onun dersi bitmeden diğeri bağlanamıyor.
Evet. Biz de sizi sevgiyle, saygıyla...
Okuldaki gibi ders çalışılmıyor. Başka öbürünün kafası oyuna gidiyor. Öbürü dışarı çıkıyor. Velilere bayağı maliyeti oluyor. Bilgisayar sorunu oluyor, internet sorunu oluyor, telefon sorunu oluyor. Çevrede bayağı çocuk var. İnterneti olmayan, telefonu olmayan çocuk var.
Vallahi yeterince sağlıklı bir şekilde faydalanıyor dersek yalan olur. Fakat hani hiç olmamaktansa bilgisayar karşısında olsa bazı şeyleri pratik yaparak öğrenmeye çalışıyorlar. Maliyet olarak şunu söyleyebilirim. Yani o kadar fazla bir maliyeti yok. Bazı şeylerden gerçekten tasarruf etme gibi durumumuz oluyor. Mesela servistir, günlük beslenmeleri olsun diyelim.
Yani şu an altyapıda bazı sıkıntılar var. O altyapıdaki sıkıntılar giderilirse, eğitim köylere dahil her yere yayılırsa o zaman ben başarılı olacağına inanıyorum. Ama şu anki aşamada çok da başarılı değil. Çünkü köylerde EBA sistemine ulaşamayan öğrenciler var altyapı eksikliğinden dolayı. Bu da onların mağdur olmasına neden oluyor. Bu eksikliklerin giderilmesi lazım. Velilere internet açısından en fazla maliyeti olur yani. Onun haricinde herhangi bir maliyeti yoktur. Tabii bilgisayar olmayan evler için.